Ne diyeceğiz biz? Bize söyle.
Çankaya Üniversitesi Film ve Edebiyat Topluluğu bir saniye. Topluluğuna sevgilerle.
Ha, sevgiler göndereceğiz. Okey, ben de bir şey bildireceğiz zannettim.
İsterseniz projeye dahil olduğunuzu da iletebilirsiniz. Tabii size kalmış.
Evet, tabii ki.
Kayıtta mısın?
Hı hı.
Çankaya Üniversitesi Film ve Edebiyat Topluluğu'na bizim filmimizi araştırma konusu yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten her film için aslında çok ihtiyaç olan bu çalışmanın yaygınlaşmasını da diliyoruz. Çünkü biz film yapıyoruz ama seyirciye nasıl ulaşıyor, orada nasıl bir ilgi alaka görüyor, nasıl bir karşılık görüyor, bunları çoğu zaman kestiremiyoruz. Bu araştırma aslında sadece bizim film için değil, genelleştirip bütün filmler için yapılsa, film yapan ve vizyona sokan bütün yapımcılar için çok önemli bir veri olur. Sizi de tebrik ediyoruz. Böyle bir çok, çok güzel bir düşünce bu. Bu düşüncenin ilki olmak da bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ederiz.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.